Bugün sizlere herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Gökova siparişi götürüyoruz. Hava yağışlı, yavaş yavaş gidiyorum. Bu yüzden hani düşüp bir yerimizi yaralamadan 4 tane damacana. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Gökova siparişimiz var. 4 tane damacana götürüyoruz. Ondan sonra obruk alanı var. Sizlere obruk alanını da göstereceğim. Yani gördüğünüz gibi şöyle yolun tadını çıkarın. Hava biraz yağışlı ve bu yüzden yavaş gidiyorum ki gitmek zorundayım. Hani şöyle söyleyeyim. Düşüp bir yerimizi yaralamamak için. Merhaba Kadir. Allah'ını seveyim. Adaşım benim. Yani bu yüzden arkadaşlarımı seviyorum. Dayıcım Mercedes'in güzelmiş. Allah kaza bela vermesin. Hani böyle gidiyoruz. Tünel var burada. Tüneli geçtik. Allah ne bakıyor. Video çekiyoruz biz burada. Bugün siparişe gittim. Tamam mı arkadaşlar? Adama dedim ki abi dedim siparişini getirdim. Ne siparişi diyor. Telefon ettiğimde abi kapının önüne gittim. Abi dedim siparişini getirdim. Ben diyor sipariş vermedim. Bu numara senin değil mi abi dedim. Evet dedi. Beni aradın dedim, sipariş verdim. Tüp siparişi. Yok ben diyor sipariş vermedim. Tamam abi dedim. Olabilir. İnsanlık abi, özür dilerim. Gittim dükkana. Biliyor musun arkadaşlar? Aynı numara bir daha aradı. Kardeşim dedi tüp siparişi gelmedi. Abi dedim evin adresini alabilir miyim? Tabii dedi alabilirsin. Siparişin adresini verdi, aynı adres. Gittim. Aynı adam. Hani bu kadar da olmaz. Sözler sözlüler yani. Sonra kuryeler böyle kötü kötü diyorlar. Aynı adam kardeşim diyor tüpümü niye getirmedin? Abi dedim ben 5 dakika önce yanına gittim. Sana dedim ki tüp siparişim vardı getirdim. Yok diyor sen yalan söylüyorsun. Size ben yalan söyler miyim arkadaşlar? Size ben yalan söyler miyim? Hayır. Ben yalan söylemem. Yalanı seven bir insan da değilim. Umarım sesim geliyordur. Araba sesi var üzerimde. Araba sesi var. Abim konuşmadı biraz. Karşıda var. Taksam dükkanına gidiyor. O yönden sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle Gökova'ya girişimiz bulunmaktadır. Arkadaşlar orası Gökova. Şöyle göstereyim. Şu an Gökova'ya girişimizi yapıyoruz.
Burası daracık arkadaşlar. Gidişli dönüşlü ama da. Dayıcım motorun güzel. Allah'ını seveyim. Kurye. O arkası yamuk. Onu düzelttirmesi lazım. Motoru güzel. Allah kaza bela vermesin. Abiler gözünüzü seveyim. Kolay gelsin. Burası Gökova arkadaşlar. AKK'dan geldim buraya. Kamerada biraz sallantılar olabilir. Çünkü telefon tutacağım yok. Video çekerken elle tutuyorum. Bu yüzden umarım rahat rahat görüyorsunuzdur. Bundan sonra kurye videosu atacağım. Kendi videolarımı atacağım. Atmıyordum. Onu atacağım. Onu atacağım. Çocuklar şaşırıyor video çekince. Evet. Burada böyle alışık değiller. O yüzden bakıp biliyorlar. Afiyet olsun canım. Ya. Ablamızın burnunda azma varmış arabadan inip. Hızlı gidip insanları satmak istemiyorum. Ve bu yüzden burası Gökova. Gördüğünüz pazar burası arkadaşlar burası. Perşembe günü burada pazarlar. Oo, BMW'ye bak arkadaşlar. Şu BMW'nin güzelliğine bak. Arkadaşlar sahibi burada olsa araba inceleme videosu çekerdim. Maşallah araban çok güzel. Umarım izlersin. Allah kaza bela vermez. Umarım inşallah Allah kaza bela vermez. Tekerine taş değmesin. Çok güzel bir arabası var. Ben bir saat önce kadar buradan gene geçtim, gördüm. Ve dedim araban çok güzel. Allah kaza bela vermesin. Abi merhaba. Bizim suçu arabanın sürekli dayı yavaş dayı yavaş gözünü seveyim abi. Beni satacaksın. Allah için yavaş gidin ya. Siparişimizi vermek üzere geldik aleykümselam. Kimse tanımıyor, video çekince insanlar şaşırıyor. Evet, siparişimiz bu marketin üstü arkadaşlar. 3 4 tane damacanamız var. Kusura bakmayın sinyal veremedim. Merhabalar. Bu motorun rengi de güzel bu arada. Bizim motoru da göstereceğim şimdi. Bizim yeni motorumuz var. Yeni aldık. Bu motor da güzel. Kusura bakmayın sinyal veremedim. Merhabalar. Bu motorun rengi de güzel bu arada. Bizim motoru da göstereceğim şimdi. Bizim yeni motorumuz var. Yeni aldık. Bu motor da güzel. Ama şuradaki motor... Arkadaşlar şimdi siparişimizi verdik. Ya lan araba nasıl? Şimdi siparişimizi verdik.
Abla söyledim, izin istedim. Dedim motorlarının videosunu çektim biraz. Yani YouTube'da dedim sıkıntı olur mu? Hani videomda görünse. Olur kardeş dedi, silerse sevinirim. Tamam ablacığım dedim, sıkıntı yok, ben orayı silerim. Motor kısmını sileceğim. Şu arabanın duruşuna bak, gözünü seveyim lan. Bu niye eksi altıya dönmüş ya lan? Vay anasını. Şöyle göstereyim. Video kendi kendine su değiyor ya, büyüyor. Arkadaşlar ben şuraya bir çıkayım. Hızlı bir şekilde. Yağmur çok kötü yağıyor. Bilmiyorum görüyor musunuz ama acayip bir yağmur var. Videoyu burada durdurmak zorundayım. Çünkü telefonu cebime koyacağım. Telefonum bayağı bir ıslandı benim. Şuranın manzarasına bakın. Buranın manzarası ayrı bir çeşit zaten. Bugün de böyle bir video olsun dedik. Umarım beğenirsiniz. Daha yolumuz var arkadaşlar. Şeye gideceğiz. Neydi onun adı? Sen söyle. Obruk alanı var. Orman tarafına gideceğiz. Uzun yolumuz bayağı bir uzun. Yarım saat kadar falan sürecek. Şuraya çıkmam lazım abi. Damacana getirdim 4 tane. Dediğim gibi az önce de söyledim. Siparişimi vereyim dedim. Abi motordan indim. Baktım lan ben dedim kıçım niye ıslanmış? Meğersem arkada bir tane damacana delinmiş. Şu gördüğünüz damacana delinmiş. Kıçımı sırılsıklam etti. Ben de diyorum kıçım niye ıslanıyor bu maşallah bana diyorum. Abi dedim niye kıçım ıslandı? Sipariş verirken ben bir baktım şapır şapır su akıyor. Bir baktım damacana delinmiş. Hayda. Neyse kadın 4 tane suyumu getirdim mi dedi. Getirdim abla dedim. Abla dedim yalnız bir sıkıntı oldu. Ne gibi dedi. Abla dedim damacananın biri dedim arka sepetlikte patlamış dedim. Haberin olsun. Aa burada dedim damacana görebilirsin. İçinde şöyle biraz su var. Görüyor musun? Motorda gösteremiyorum. Biraz su var. Abla dedim tamam dedi, sıkıntı yok. Ben dedi buraya uğradığım zaman hani depoya geri geldiği zaman bir tane getirirsen dedi sevinirim dedi. İçeriden bırakırsın. Tamam abla dedim. Nasıl görüyor? Sizce nasılım baba? Yani şöyle bir yani görüyorsanız telefonla elle çekiyorum. Telefonum tamirden bugün çıktı. Video çekemiyordum.
Allah'ını seveyim. Arabayı çok güzel yapmış. <laughs> Her yerine led çekiyor. Uzun sürüyor. Ben hızlı gidiyorum biraz. Yağmura yakalanmamak için. Elimi koyuyorum buraya göstergenin üstüne. Titriyor. Böyle tutuyorum. Telefonum çok ıslandı bu arada. Nasıl yapacağım? Bana 50 yaptık. 50'yi geçmiyoruz. Kesinlikle görebilirsiniz. Şu an hatta 20'den düşüyor. Manzara çok hoşuma gidiyor. Şuraya görebilirsiniz. Şöyle göstereyim manzarayı ben size. Zaten kadın azmağını gördünüz. Nehir olan kadın azmağı onun gerçek adı. Yağmur hızlandı ya. Çok kötü ya. Şu manzarayı şöyle bir bakın. Oradan daha iyi görünüyor da. Yağmur çok hızlı yağıyor. Arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Yağmur bayağı bir hızlandı. Telefonum sırılsıklam oldu. O yüzden bir iki dakika video çekmeyeceğim. Dükkana bir varayım. Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, buranın eşsiz manzarası buradan böyle görünüyor. Zaten görmüştünüz. Bir saniye bekleteceğim. Buranın manzarası yukarıdan böyle görünüyor. Sizin de görmenizi istedim. Gökova şurası arkadaşlar. Şu tepenin ardı. Gökova zaten görünüyor buradan ufak ufak. Burası da Akyaka. Buranın manzarası öyle. Birazdan obruk alanına gideceğiz. Oradan da video çekeceğim. Ormanlık alanına. Burası da böyle. Aşağıdan gördüğünüz şurası liman. Gördüğünüz gibi. Böyle işte arkadaşlar. Öyle sipariş, günlük evlere sipariş getiriyoruz, getiriyoruz. Bundan sonra video çekeceğim bu şekilde. Az önce müşteri bana bahşiş verdi. İstemedim, zorla verdi. Sanki ben ne diyeyim ya, adam 2 lira ne kadar? 2 lira 75 kuruş mu ne? Öyle bir para verdi. Teşekkür ederim kendisine. Allah razı olsun.
Hayır, benim bu tüp düştü düşecek. Benim bunu bir an önce tutmam lazım. Video mu çekeyim, onu mu tutayım, ben karar veremiyorum. Neyse şu virajı bir döneyim. Şu tüpü bir düzelteyim arkadaşlar. Burada çok güzel beğendiğim bir arkadaşımın arabası var, motoru var, onu göstereceğim. Bilginiz olsun. Şöyle bir dur ufak ufak hadi. Dur ufak ufak. Ha, şimdi tüpü aradan çıkaralım. Bir saniye. Şimdi daha rahat oldu. Şurada bir araba var. Opel Astra. Çok güzel, sevdiğimin arkadaşımın arabası. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Motoru da burada. Aha, kapatmış. Yağmur yağıyor. Maşallah. Rabbim tekerine taş değmesin. Nazarlardan korusun. Merhaba, bu adam hep bizden su alıyor. Eksik para veriyor. Çok eksik paralar veriyor. Öyle anlaşmış galiba. Size bir manzara daha göstereceğim. Göstermek istiyorum. Siz manzarasına doyum olmayan manzarayı göstereceğim sizlere. İşsiz manzarasına doyum olmayan yer. Burası Akyaka arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Akyaka'yı sizlere böyle tanıtıyorum. Böyle göstereyim. Şurada çok bulutlar var. Birazdan o tarafa gideceğim motorla. Umarım ıslanmam ki ıslanacağım. Bu bizim kameram, bu mavi olan yer, yani mavi muşambalı olan yer bizim kameramanın evi. Dışarıdan onu yakalayayım. Evet, olmasın. Burası Tamer'in evi arkadaşlar. Kameramanın evi. Lan yürü. Gel gel, ben aramışsın sen. Merhaba dayı. Gençler selamünaleyküm. Dayı be şu kırmızı düğmeye bassana bir.
Ya.